Herkese yeniden merhabalar. Tarot sayfasına tekrardan hoş geldiniz. Ee, yine deste seç bir açılım yapacağız. Bu defa e, size yönelik biraz açılım yapmak istedim. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Yani sizin hayatınız hakkında ne düşünüyor, ne görüyor, yani realde de ne görüyor? Ee, sizin şu an nelerle uğraştığınızı, nelerle meşgul olduğunuzu düşünüyor. Buna yönelik bir açılım yapmak istedim. İki destem var. Birinci deste ve ikinci deste arasında odaklanıp seçim yapabilirsiniz. Evet, ben birinci desteğiyle hemen başlıyorum. Son zamanlarda sizi nasıl görüyor? <clears throat> Nelerle uğraştığınızı düşünüyor? Böyle kafasında kuruyor mu, ne yapıyor? Evet, bir başlayalım bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Nelerle uğraşıyorsunuz ona göre? Neler kuruyor kafasında? <laughs> Bir onlara bir bakalım. Ve ben başlıyorum. Kartlarımı açalım şöyle. <clears throat> Değnek sekizlisi. Hmm, hayatınıza başka birini almaya çalıştığınızı değil, hatta e, hayatınıza sizin başka birinin dahil olmaya gir- çalıştığını, hayatınıza birinin girmesinin çok yakın olduğunu düşünüyor. Bu kendisi de olabilir. Tabii kendisi de size bir iletişim kurmak istiyor olabilir. Ama şu an açar açmaz değneklerle açtık. Hayatınızda bir aksiyon var şu an. E, hareketli günler geçiriyorsunuz. Hareketli iletişimler, e, şehir değişikliği yapıyor olabilirsiniz. Yani seyahat amaçlı. E, çok fazla yer değiştiriyor olabilirsiniz. İşiniz sebebiyle yer değişikliği yapıyor olabilirsiniz. Çok yoğun diyor yani, ama bu yoğunluğun da bir sebebi e, iletişimde bulunduğu bir erkek var. İletişim, iletişim halinde olduğu bir kişi var. E, ona dair hayalleri ya da planları, programları var.
Görüşmek istediğini, görüşmek istediği biri var. Ona dair planları, programları var. Kılıç Kralı <clears throat> ve Kılıç Onlusu. Net, netsiniz ya. Hayatınızda bir şeyleri bitirmişsiniz. Bir dönemin sonuna gelmişsiniz. Bu kişi böyle diyor. Hayatını artık bütün olumsuzlukları bir kenara bıraktı. Bütün sıkıntıları, acıları bir kenara bıraktı. Artık tamamen kendine odaklı, zihin olarak, mantık olarak, daha önce duygularınızı da çok kullanarak duygularınızla hareket eden bir insansanız eğer, bu kişi buna alışkınsa siz soğuk ve mesafeli görünüyorsunuz şu an gözüne. Tamamen kendi hayatına odaklı, kendi emellerine, kendi hayallerine, kendi ideallerine odaklı. Hayatındaki bütün olumsuzlukları da bitirmiş diyor sizin için. Oo, İmparatoriçe. <laughs> Hmm, ay kartı. Tam bir imparatoriçe kıvamına geldi. Artık her şeye sırtını dönmüş. Kendi konforu, kendi keyfi ve kendi rahatı dışında hiçbir şeyi önemsemiyor. Bakın burada bu bencillik değil. Ee, kendinize çok değer vermediğiniz zamanların e, acısını çıkarıyorsunuz bence siz. Aklınızdaki kişi böyle söylüyor. Çok üzüldü, çok yıprandı belki zamanında. Gerçekten kendini toparlayamayacak kadar üzüldü. Ama şu an baktığımda bu kişi imparatoriçe, yani her şekilde e, ayakta durabilir. Kendi sıkıntılarını, kendi problemlerini çözebilir, halledebilir. Kimseye de muhtaç olmayan enerjilerde ve bu kişiyi korkutuyor ay kartıyla. Hani size dair <clears throat> geceler özellikle bunları düşünüyor. E, ne olmuş biliyor musunuz? Biraz siz bu kişinin eseri olmuşsunuz. Yani e, diyor ki bu kişi benim eserim imparatoriçe olarak karşıma çıktı. Yani ben bu kadını kırdım, döktüm, yaraladım, parçaladım. E, şimdi üzülme sırası bu kişide ama. E, sizi kıskanmıyor, size imreniyor. Yani diyor ben de bu fırsatı nasıl kaçırdım? Yani bu kadar kendini iyileştirebilen, değiştirip dönüştürebilen birini ben nasıl kaçırdım? Nasıl kötü davrandım? Burada gerçekten sizin acı çekerek bitirdiğiniz bir durum var. <clears throat> Evet, tamamen kendinize odaklısınız ya. Para sekizlisi, kılıç dörtlüsü. O kadar çok çalışıyor ki diyor. Birçok iş kolunda çalışıyor olabilirsiniz. Mesela normal bir işiniz vardır, mesaili bir işiniz ama ekstra başka bir hobiniz vardır. Ona da bir mesai saati gibi vakit ayırıyorsunuzdur. Çok çalışıyor diyor. Çok çalışkan, tamamen kendini işine, gücüne, kariyerine vermiş. Hani burada illa çalışmaktan kastım hani evden de çalışabilirsiniz. Hani kendinize yoğunlaşmak, kendinize yatırım yapmak ve e, istediği zaman yapıyor bunu diyor. İstemediği zaman da çok güzel kendini dinlendiriyor. Hareketsiz, eylemsiz kalabiliyor. Siz artık eylemsizsiniz bu kişinin gözünde. Çok acılardan, sıkıntılardan geçip buradaki değnek sekizlisi ve değnek ikilisini o zaman aklınızdaki kişinin enerjisi olarak alabiliriz ya.
Ne, ne söyleyeceğim biliyor musun? Çok spesifik bir şey söyleyeceğim. Benim sana dair umudum, benim sana dair savaşım bitti diyorsunuz bu kişiye siz. Benim sana dair enerjim bitti. Kılıç ası, of of bitti. <laughs> Oo, artık her şey kuralına, kitabına göre uygun olacak. Benim artık inandığım şeyler zaten vardı ee, ve ben seni kaybetmemek adına belki bunları arka plana atıyordum. Ee, bundan sonra benim dediğim gibi olacak. Benim hayatım benim istediğim şekilde yön bulacak, yol bulacak. Ben istediğim, istediğim zaman istediğim yolu kendime zaten açabilirim. Sen korkmaya devam et. Enerjisi veriyorsunuz. Bu kişiyi ürkütüyorsunuz siz. <laughs> Gücünüzle. Toplumda da zaten e, kararlarınızla eğer ki bu kişiden ayrıldıysanız ya da bu kişiye mesafe koyduktan sonraki değişen kısmınızla toplumda da çok farklı bir yer edinmişsiniz artık. Olduğunuz yerden daha bir üst konuma geçmişsiniz. Herkes sizi bilge bir kişiye, lafı sözü dinlenir bir kişi olarak adlediyor olabilir. Vay. Yani açılımın tam ortasında imparatoriçe olarak geldiniz. Çalışmam gerekiyorsa çalışırım, dinlenmem gerekiyorsa dinlenirim. Ama netsiniz yani, bakın net. Açılımı şuradan şu kısmı tamamen size ait. Burası biraz geçmiş gibi geldi bana. Bir şey soracaktım burada. Kafamdan gitti bir an. <clears throat> Aşk hayatınızla ilgili biraz cevaplar alalım. İlişki hayatınız, aşk hayatınız. Bunlarla alakalı neler merak ediyor acaba aklınızdaki kişi? Mesela bana geldi sordu bana şu an. Dedi ki işte e, onun hayatında biri var mı? Buna dair kartlar açalım mı? Açalım. İçimden öyle bir enerji geldi benim. Değnek Prensi, güç, araba, kupa altılısı. Biraz maziyi özleyip kafanızın karıştığını düşünüyor. Oo, düello. <laughs> Çok iyi ya. Of. Şimdi aşk hayatınızla ilgili, evet. E, aşk hayatınızla ilgili de e, üst sıra geçmiş çıktı. Nedense ben öyle niyet almadım. Alt sırada gelecek olarak çıktı açıkçası. E, bu kişiliği siz reddetmişsiniz. Tekrar e, birinci desteği biraz ayrılan kişiler mi dinliyor ya da mesafe koymuşlar. Reddetmişsiniz. Bu kişi size tekrar gelmiş e, ya da e, siz bu kişiye tekrar talepte bulunmuşsunuz. Bak biz birbirimizi seviyoruz, işte birbirimizin kıymetini bilelim. Bu kişi sizi reddetmiş. Ondan sonra tamamen güçlendi diyor sizin için. Tüm hayatının iplerini eline aldı. Hayatının direksiyonuna kendisi geçti. Evet, maziyi özlediğine eminim. Beni özlediğine eminim. Geçmiş günleri özlediğine eminim.
Ee, geçmiş günler aklına geldiğinde kafasının karıştığına eminim ama o artık bir imparator olmuş. Hem imparator hem imparatoriçe çıkması bir açılımda e, muazzam şekilde sizin değişip dönüştüğünüzü ifade eder bize. Burada biraz duygularına artık sırtını dönmüş, daha mantıksal, daha e, onun için dünyevi boyutta mücadele edebilen, onun için e, bir şeyleri ortaya koyabilen, hayatını ortaya koyabilen, e, ömrünü ortaya koyabilen bir erkek istiyor artık ve e, para onlusu gelmiş. Ona hem tutkusal hem de maddi olarak güvence sağlayabilecek birini istiyor. Ve bunun için de planları var. Yani iki kişi olabilir sizle görüşmek isteyen. Bu e, aklınızdaki kişi hariç. İki kişi olabilir. Hatta haberleşmeler, iletişimler de var. Yakın zamanda da artacak bu iletişimler. Aralarından bir kişi de böyle koşar adım gelecek açıkçası. Koç, aslan, yay oluyor değnekler. Yani tabii güneş burcu olması gere olmasını. Ya ben burçları çok söylemek istemiyorum. Çünkü hani kart enerji farklı çalışabiliyor. Aşk hayatınızla ilgili, e, aşk hayatınızla ilgili de eylemsizsiniz. Yani benim için mücadele, benim için mücadele eden kazanır. Ama bu mücadele boş bir mücadele de olmayacak. Sonucuna vardıracak para onlusu. Maddi manevi bana mutluluk getirecek. Maddi manevi bana imkanlar sağlayacak. Aşk hayatınızla ilgili de bunu düşünüyor. Yani tamamen sildiğini düşünüyor olabilir mi diyeceğim. Yok. Yani silmek değil de siz artık yok saymışsınız bu kişiyi ya. Yok sayıyorsunuz. Çok canınızı yakmış çünkü. Kılıç onlusu geldi çünkü ilk, ilk açılımda. Peki size bakınca ne görüyor orada? Engin evren. Oo, eyvah eyvah. <laughs> Büyük başarı. Siz çok dua etmişsiniz arkadaşlar ve meslektaşlar. Siz o kadar çok dua etmişsiniz ki Allah'ım beni girdiğim bu girdaptan kurtar. Benim bu canımın acısını dindir. İşte kalbimin sızısını dindir diye dua etmişsiniz. Dualarınız da kabul olmuş zaten. Sizin çok mutlu olduğunuzu düşünüyor her anlamda. İş, kariyer olabilir, aşk hayatı olabilir. Ee, yani bir projeniz vardır, bir işiniz vardır. Yaptığınız herhangi bir şey ya. Yani böyle sosyal medyadaki bir paylaşımınız olur. Sizi çok mutlu, keyfi yerinde görüyor bu kişi. Arkadaşlar ve meslektaşlar da geldi. Yani eğleniyorsunuz. Doğum günü partileri olabilir, düğünler, nişanlar, sözler, bu tarz arkadaş etnik etkinliklerine katılıyor olabilirsiniz. Gerçek aşkı istiyor diyor. Bölünmüş enerji. Evet, bu biraz e, enerjinizi tamamen kesememişsiniz bu kişiden ama kesmeye çok yakınsınız.
Burada kalbi, yani neredeyse benim artık kalbim yok mu dediniz böyle e, çevrenize, yakın çevrenize ya da kendinize, enerjiniz bu yönde. Ben kalbimi hissetmiyorum, kalbimi arıyorum. Yani puzzle'ın eksik parçasını arıyorum. Bu da gerçek aşk olursa olur. Bunun için de cesur bir şövalye gerekiyor diyor <laughs> kartlar. Yani aklınızdaki kişi artık sizin e, bu kişiye ancak bu şartları sağlarsa fırsat vereceğinizi çok iyi anlamış. Cesur olacaksın. E, yeri geldiğinde eğleneceğiz. Yeri geldiğinde ağlayacağız. Yeri geldiğinde üzüleceğiz. Ama ben senden e, tek bir şey isteyeceğim. Gerçek aşk. Yani kalbimin e, yani nasıl diyeyim? Kalbi değil de burada kalp enerjisi olarak ifade, yani kalbi kalbime denk, ha, aynen konuşamadım. Kalbi kalbime denk bir insan olsun e, ister istiyorsunuz siz ki karşınızdaki kişi de, aklınızdaki kişi de bunu o kadar iyi yansıtmışsınız ki biraz ne hissettim biliyor musunuz? Ezikleniyor sanki. Hani ben acaba böyle hiçbir zaman olamayacak mıyım? Tam oldum derken sizin karşınıza başka biri de çıkabilir açıkçası. Sizi hem iş hayatına hem para hayatına hem tamamen kendinize odaklanmış görüyor ya. Kendinden hiçbir şey görmüyor mu ya? Üç kartta onu alalım. Peki ona göre şunu sorsa mesela bana, hani ben hiç mi kalmadım onda dese. Ne, ne cevap verirsiniz? Sevgi dolu erkek. Hala içinizde kıpırdanmalar var, kayıp. Hmm. Yaratıcı bir girişim. <clears throat> Diyor ki ben ona e, ben onun için kayıp bir zaman. Ya siz ona diyorsun. Sen sen beni kaybettin. Yani ben o limandan ayrıldım artık. Çünkü sen e, yapman gerekeni yapman gereken zamanda yapmadın. Nasıl bir cümle kurdum? <laughs> Sizin e, ilişkiniz devam ederken bu kişi kıymet bilmemiş olabilir. Sizi tamamen özgüvenli, kendine odaklı, artık kendi mutluluğuna hizmet eden birisi olarak görüyor. Evet. İlk desteği seçenler. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, selamlar. İkinci desteği seçenler. E, ikinci desteği seçenler için açılımımıza başlıyorum. Aklınızdaki kişi bu sıralar sizi nasıl görüyor? Neler yaptığınızı düşünüyor? Nelerle ilgileniyorsunuz ona göre? İlk deste çok bomba çıktı. <laughs> Sizden de aynı performansı bekliyorum. <laughs> Evet, bir başlayalım bakalım. Siz, aklınızdaki kişiye göre siz şu an nelerle uğraşıyorsunuz? Neler oluyor hayatınızda? Bir buna bakalım. Aklınızdaki kişinin gözünden. Para kralı, <clears throat> değnek sekizlisi. Konfor alanınızla alakalı, yaşadığınız yer, ev, konum, iş yeri, para geliriniz, maddi gelirlerinizle alakalı e, bir takım e, trafiklerin, trafiğin arttığını, belki geliriniz arttı, bir ev almış olabilirsiniz, arabanızı değiştirmiş olabilirsiniz, maaşınız artmış olabilir. E, burada çok hızlı gelişmeler yaşadığını, yaşadığınızı düşünüyor. Yani rahatı yerinde, e, daha da böyle maddi imkanlar sanki ona akıyor gibi düşünüyor. Değnek ası, kılıç yedilisi. Gelgeç, aynen anladım. Gelgeç fırsatlardan böyle koşar adım kaçıyorsunuz. Yani değnek aslında tabii evet bir fikir, bir fırsat, bir ilham vardır ama bunun kalıcılığı yoktur. Para kartlarında daha çok kalıcılık vardır. Ee, ona uzatılan e, imkanların ve fırsatların e, garantisi varsa kabul ediyor. Yoksa etmiyor, kaçıyor. Yok yani ortadan kayboluyor. Siz çok fazla e, maddesel enerjiye, yani maddesel imkanlara odaklanmışsınız onun gözünde. Kupa yedilisi. Zaman zaman diyor e, o kadar çok seçenek var ki hayatında ve bunu, bu ona yük oluyor. E, seçim yapmakta da zorlanıyor. Sizi nasıl görüyor bu kişi? Çok karışık geldi ya. Çözemedim henüz. Sizin yanlış yaptığınızı düşünüyor olabilir. Hani hayal aleminde yaşıyor ya. Aslında öyle bir şey yok gibi. E, Allah Allah, çok garip bir enerji geldi ikincide. Joker. Evet. Hmm, anladım. Siz e, şimdi para kralını erkek enerjisi olarak da alırsak eğer, e, benim keyfim yerinde, bana maddi manevi değer veren bir kişi var zaten hayatımda. Ben çok iyiyim. E, gel geç fırsatlara e, zaten uzağım. Her zaman kaçıyorum. Enerjisini verirken bu kişi diyor ki hayır, yani aslında öyle gösteriyor ama aslında öyle değil. Para beşlisi. E, aslında olan bu yani deli saçması diyor. Yani işin açığı açıkçası e, işin doğrusu, doğru cümleyi kurmam gerekirse e, kendini öyle bir farklı gösteriyor ki, farklı yansıtıyor ki yani herkes onu e, şahane bir şekilde yaşıyor, şahane fırsatlarla karşılaşıyor, şahane imkanlara sahip gibi görüyor ama aslında değil. Aslında öyle misiniz? <laughs> Ben merak ettim çünkü sinir oldum şu an. Yok ya diyor, onda diyor ne sevgi var ne aşk var.
Çok fazla sorumluluk olduğunu düşünüyor. Sizin etrafınızdaki kişiler olabilir. Evet, biraz maddi problemleriniz var galiba. Maddi sıkıntılarınız var. Evet, bunları düşünüyorsunuz hatta. Doğru düşünüyor olabilir bu kişi. Neyse, sinir olmayalım o zaman. <laughs> Sizin bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler de olabilir ya da maaşınızın, paranızın, emeğinizin on katı kadar fazla iş olabilir. Çok fazla iş var. Çok fazla işi var onun. O kadar işi var ki artık hani burnunun ucunu görebilecek şekilde değil. Ee, siz biraz böyle e, sanırım bu kişiye karşı e, hani ben yıkılmadım ayaktayım enerjisi, enerjisindesiniz ama bu kişi sizi çok iyi tanıyor. Sizi çok iyi tanıyan birisi. <laughs> Ya kıyamam <laughs> size ya Allah'ım. Kupa dokuzlusu ve mahkeme. Birçok yerde de e, bunu söylüyorsunuz. Yani benim keyfim rahatım yerinde. Yani herkes kendi işine baksın. E, ben iyiyim, mutluyum, e, bir sıkıntım yok. Burada yokluk sadece parasal yokluk değil. Buradaki yokluk kupada açıldı çünkü. E, yedi dokuz. Duygusal doyumdan da biraz uzaksınız. Bu kişi öyle söylüyor. Yani hayatınızda birinin olup olmadığını sorsa mesela bana ilk şu açılımda yok derim. Şu an hayatınızda biri yok. Hatta kaçıyorsunuz. Aşktan meşkten kaçan bir havadasınız bu kişiye göre de. Kendi rahatı, keyfi yerinde görünüyor. Ee, çevresine de bu şekilde yansıtıyor. Aslında şunu da düşünüyor aklınızdaki kişi. Ee, biraz maddi imkanlar ve konforlarla artık e, doyuma ulaşabileceğinizi yeni fark ettiğinizi düşünüyor. Ee, siz çok duygusal, karşı taraf çok mu maddeseldi acaba? Hani siz hep aşk, işte aşk para, hani aşk para intikam ne bir dizi vardı. Aşk. Öyle bir şey, diziler vardı. Hani böyle e, plaza erkekleri, işte yok çiçekçi kızlar, hani böyle <laughs> klişe diziler gibi. Hani sizin böyle e, tabanı yere sağlam basan hayaller kurmanızı istemiş sanki bu kişi. Siz yok ya. Biraz balık burcu enerjisi aldım sizden. Beni dinleyenlerden. Peki aşk hayatınızla alakalı ne düşünüyor? Kupası yeni bir başlangıç yapıyor diyor. Yeni bir başlangıç yapmak da istiyorsunuz ayrıca. Hatta ufak adımlar, ufak böyle e, ama işte dönmüşsünüz biraz siz duygulara sırtınızla dönmüşsünüz. Siz evet para kraliçesi. Hayatın çok fazla maddesel kısmına odaklanmışsınız artık.
Yani bu kişi böyle söylüyor. Çünkü aşka dair, duyguları açmaya dair iki deste açtım. İkisinde de son kart aziz. E, aşka ya da duyguları açmaya yönelik e, artık kendinizi geri çekmişsiniz. Çünkü aşkın ve sevginin ve tutkunun sizi yanlış yönlendirdiğini zamanda siz görmüşsünüz. Kılıç dörtlüsünün bir önü kılıç üçlüsüdür, kalp acılarıdır, sıkıntılardır, gönül yaralarıdır. Aşk e, sizi e, çöküşe götürmüş. Duygularınız, birinin duygularını açmanız, biriyle duygu paylaşmanız, duygu paydaşlığı yapmanız, onun hislerini paylaşmanız, onunla e, bir ilişki yaşamanız sizin gözünüzde artık pişmanlık sebebine dönüşmüş. Bu kişi böyle diyor. E, artık hani evleneceksem evlenirim, evlenmeyeceksem hayır. Yani e, evlilik resmiyet dışında ikinci desteği seçenler asla görüşmek istemiyorsunuz kimseyle. Bana birçok imkanı sağlamalı. Çünkü ben zaten birçok imkanı hak eden birisiyim. Hem kupası çıktı burada, hem para prens çıktı, aziz çıktı, araba çıktı, güç kartı, şeytan kartı. Tutkulu bir aşk anlatır aynı zamanda. <clears throat> Hayatın böyle şey gibi Yengeç burcundan Oğlak burcuna geçmiş gibi olmuşsunuz siz. Hayat sadece duygulardan ibaret değil. Evet duygular da var ama ben artık yeni bir başlangıcı, yeni ve sağlam bir başlangıcı hak ediyorum diyorsunuz bu insanın gözünde. İki, iki destede de e, öz değere gelme var ama. Sizi nasıl görüyor? Biraz daha detay alalım. Almayacağım, onları çok düştü. Sizi nasıl görüyor? Aa, almayacağım. Riske girmemek. Evet, bu kadar olur. Kesinlikle yani e, körü körüne aşk benim için risk. E, tamam tabii ki de aşk diye bir şey var ama bu dünyada aşktan daha farklı e, dünyevi boyutta beni e, yani garanti istiyorsunuz siz artık ya dünyasal anlamda garanti istiyorsunuz. Yani aşk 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 yetmiyor diyorsunuz, gerçek aşk. Sizin açılımınız tamamen e, vaktiyle kendinizi yanlış yönlendirmenizden kaynaklı olmuş. Siz çok fazla e, ruhsal kısmında kalmışsınız işin, e, ilişkinin. Çok fazla dünyevi boyutuna geçememişsiniz. Ve bu sizde hayal kırıklığı yaratmış. Evet arkadaşlar, meslektaşlar, kurban zihniyeti. Yeni birileriyle tanışabilirsiniz siz. Ama e, dediğim gibi burada biraz daha hani çok da ketum durmayın bence. Çok ketum durursanız kendi kendinize böyle kurban etme gibi. Kendi kendinizi böyle bir yere bağlamışsınız. E, benim istediğim dışında bir şey olmayacak gibi de e, kendinizi yansıtabilir, yanlış bir enerji verebilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? E, yeni bir ilişkiye başlarsa da arkadaş ortamı çevresiyle başlar. Arkadaşların tavsiyesiyle başlar ya da arkadaş olduğu biriyle başlar.
Ama yine de korkar. Artık sizin hiçbir şekilde aşktan sebep üzüleceğinizi düşünmüyor. Hiçbir aşk diyor onu üzemez artık. Yani hiçbir şekilde kendi, burada şey de var. Yani kendinizi kurban etmeme de var. Etmek istememe de var. Şuraya bir kart da alalım göklerdeki ustalar. Yani her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorsunuz siz. Maddi manevi de destek görmek istiyorsunuz sistemden. Bu kişiye göre. Şimdi bu kişinin size gelmesini istiyorsunuz. Yani bu kişi gelsin, gelince hani e, size nasıl gelir? E, artık e, tek bir şey söyler size. E, ben seni artık eski e, eskiden ya, sana eskiden davrandığım gibi davranmayacağımın farkındayım. Senin artık bazı şeyleri, hatta birçok şeyi dört dörtlüğe yakın yapılmasını istiyorsun. Başka türlü e, içine atarsın, e, aşkını içine gömersin ama asla adım atmazsın. Biliyorum, eminim buna. Riske de girmeyeceksin. Üzülüp sıkılsan da riske girmeyeceksin. Yeni bağlantılara geçeceksin diyor aklınızdaki kişi. Yani bu kişiyi reddetme ihtimaliniz yüksek gelirse. Çünkü aynı korkuları yaşamak istemiyorsunuz. Başka biri çıkabilir hatta karşınıza. Tam bu esnada. Bölünmüş enerji. Hak etme. Girişimler. Evet, başka biri çıkabilir hatta karşınıza sizin. Bu kişi elini çabuk tutsa da tutmasa da karar yani neticede size ait burada. <clears throat> Biraz ketum enerjilere geçmişsiniz ama. Aklınızdaki kişi size bunları söylerdi. Ketum artık. Aşkını içinde büyütüyor. Dışarıya yansıtmıyor artık. Eskiden çok yansıtıyormuşsunuz belli ki. Aşkın kay, kay, aşkın size kayıplara sebep olduğunu anlamışsınız. Sizde kayıplara sebep olduğunu idrak etmişsiniz. Bu kişi bunu söylüyor. Aşkından vurdum onu diyor. Evet, ikinci desteği seçenler, açılımınız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.